Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Kıymetli dostlar, gecemiz mübarek olsun. Kaan yavrumuza kınamızı yaktık. Hocamız işin ehemmiyetini anlattı, ne için kına yaktığımızı anlattı. Vatana kurban olsun diye kınalar yakılır. Kurbanlık koyunlarımıza Allah'a kurban olduğu için kınalar yakılır. Efendim, bir de gelinlik kızlarımıza kına yakarız ki onlar da kocalarına kurban olsun diye kına yakılır. Rabbim inşallah kardeşimizi annesine, babasına, vatana, millete hayırlı evlat eylesin.
Amin.
Kardeşimize sağ salim gidip inşallah her ne vazife verilirse verilsin layıkıyla yapıp dönebilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Son zamanlarda gençlerde, bazı bazı büyüklerde şöyle bir cümle duyuyoruz. Neymiş efendim? Şimdiki askerlik askerlikmiş mi? 6 ay askerlik mi olurmuş? Gitsen ne var, gitmesen ne var? Ben sadece bir cümleyle cevap vereyim. Vatana hizmetin süresi olmaz. Bir ay da olsa vatana hizmettir, 6 ay da olsa vatana hizmettir. Önemli olan onu hakkıyla yapabilmektir.
Rabbim kardeşimize hakkıyla yapabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bu delikanlıyı yetiştiren annesinden, babasından, aile büyüklerinden, komşularından, köylülerimizden Rabbim razı olsun.
Amin.
Hepinizin bu delikanlıda mutlaka emeği vardır. Onun da sizlere hizmeti vardır. O yüzden bir helallik alalım istiyorum. Kaan kardeşimize ait olan bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kaan, sen de inşallah. Bak büyüklerin yanımızda, dışarıda arkadaşlarım var, köyün gençleri var. Komşularım var, akrabalarım var. Sen de herkese bütün hak ve hukukunu helal eder misin?
Helal olsun.
Maşallah. Helal eder misin?
Helal olsun.
Allah selamet versin. Allah helalliğimizi dergâh hizmetinde kabul ve karin eylesin.
Amin.
Bütün annelere, bütün babalara bizim ricamız vatana, millete sahip çıkacak, dini ve milli değerlerine sahip çıkacak evlatlar yetiştirelim. Allah rızası için. Şimdi yeni gelen nesili adeta şöyle yetiştiriyoruz. Karnını doyur, üzerine kıyafetini al, sal sokağa, sal okula. Biz ahlakımızı veremiyoruz. Bize büyüklerimizin gösterdiği yolda şimdi gelen nesli yürütemiyoruz. Farkındasınız bunun. Onun için evlatlarımıza sahip çıkalım. Evlatlarımıza bu bilinci, bu şuuru yerleştirmeye gayret edelim. Allah rızası için. İşte sen bu şuuru vermezsen 6 aylık askerlikten bile ne yapar bu çocuk? Sıkılır. Vatana hizmet etmek istemez, gitmek istemez. Niye? Sen zamanında vatan sevgisini vermedin. Bayrak sevgisini vermedin. Şehitlik nedir? Bu vatan için, bu millet için canını feda etmek nedir? Sen bu delikanlıya bunu anlatmazsan, işte bu delikanlı o askerliği yok sayar. Gitmek istemez. Onun için Allah rızası için bu konuya inşallah böyle hassasiyet gösterelim. Rabbim helalliğimizi dergah hizmetinde kabul ve karin eylesin.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbel alemin, gönüllerimizi, kalplerimizi, hanelerimizi, işyerlerimizi okunan Kur'an'ın nuruyla pür nur eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat ve sahi kainat, iki cihan serveri, alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Vatanımız için, milletimiz için, mukaddesatımız için canını feda eden bütün şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Ya Rab, Filistin'de şehit olan, Gazze'de şehit olan Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu evden, bu köyden gelmiş ve geçmiş küçük ve büyük cümle mevtaların da ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hususiyle uzaktan ve yakından teşrif edip de duamıza amin, amin diyen cemaat-i Müslümin'in de ölmüşlerinin ve ölmüşlerinin ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, şu güzel cemiyetten hasıl olan sevabı merhum İsmail amcamızın da ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu vesileyle cümle günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi.
Amin.
Mekanını cennet, makamını âli eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin, kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun buyuruyorsun. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz buyuruyorsun ya Rab. Sen her birimize hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm, hayırlı bir dönüş nasip eyle ya Rabbel alemin. Bizleri ve şu güzel cemaatimizi, hane sahibi abimizi ve ailesini, askere gidecek olan Kaan kardeşimizi, Kur'an'dan, imandan, İslam'dan, Peygamber Efendimizin yolundan ayırma ya Rab. Bizleri ve şu güzel cemaatimizi, hane sahibi abimizi ve ailesini her türlü fitneden, fesattan, kazadan, beladan, yalandan, haramdan, içkiden, kumardan, zinadan, iftiradan, şeytandan, şeytanlaşmış insanlardan, kötü arkadaştan, kötü komşudan, düşman kurşunundan emin ve muhafaza eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Askere gidecek olan Kaan kardeşimize hayırlısıyla sağ salim gidip vazifesini layıkıyla, hakkıyla yapıp tekrar aramıza dönebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu yavrumuzu yetiştiren annesinden, babasından, komşularından, akrabalarından, tüm köylümüzden sen razı ve memnun ol ya Rabbi. Vatana, millete hizmet edecek nice evlatlar yetiştirebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rab, bu vesileyle devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi, emniyet güçlerimizi daima muhafaza ve muzaffer eyle ya Rab. Şu anda Filistin'de, Gazze'de zulüm altında olan, zulme uğrayan, soykırım yapılan Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Onlardan yardımını esirgeme ya Rabbi. Bize düşen şu anda sadece duadır. Dua ediyoruz. Sen ellerimizi boş geri çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rab, Müslüman kardeşlerimize zulüm yapan bu zalim kavmi, lanetlenmiş kavmi, peygamber katili, çocuk katili bu Yahudi milletini El-Kahhar ismi şerifinle kahrı perişan eyle ya Rabbi. Kahrı perişan eyle ya Rabbi. Kahrı perişan eyle ya Rabbi. Bize o günleri göster ya Rabbi. Bize o günleri göster ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rab, sen haksın, hakikatsın. Bizleri bu hakikattan ayırma ya Rab. Türk milletine, ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rab. Birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rab. Birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâf ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, şu güzel cemiyetimizin hayırlara vesile olması için, merhum İsmail amcamızın ruhu için, Kaan kardeşimizin hayırlısıyla vatani görevini yapıp sağ salim aramıza dönebilmesi için, Hazreti Habibullah ruhu için, Allah rızası için.
El Fatiha.
Amin. Allah kabul etsin. Allah kabul eylesin. Allah razı olsun.